Evet, Dernekpazarı Belediye Başkanım bana bir plaket veriyor. Duygularını hitap etmek üzere mikrofonu başkanıma takdim ediyorum. Buyur başkanım.
Çok saygıdeğer misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yusuf abim bizim için çok değerlidir. Çocukluğumuzun, gençliğimizin sanatçısıdır. Onun kemençeleriyle biz horonu öğrendik. İlk horon etmeye başladığında bizim Tahsin abinin düğününde kemençe çalıyordu. Biz de ona ayak uydurmaya çalıştık. Orada başladık. Sonra da devam ettik. Yusuf abi emeğine sağlık. Yöremizin kültürüne, burada tabii ben Yusuf Cemal Keskin, devlet sanatçısı, yöremizin tek devlet sanatçısı Yusuf abimizdir. Çok kıymet veriyoruz ona. Onun için hem Dernekpazarı'nın hem yöremizin tanıtımına, kültürünün yaşatılmasına ve bizden sonraki nesillere aktarılmasına kemençeniz, türküleriniz ve şahsınıza özgü ezgileriniz ile yapmış olduğunuz katkılardan dolayı çok teşekkür ediyor. Bir ömür sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Huzur dileklerimle bunu size takdim ediyorum. Şöyle bir resim alabilirsek.
Sayın Başkanım, bir fotoğraf alalım.
Eyvallah başkanım, çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın, çok var olasın.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol başkanım, teşekkür ederim.
Evet, hazırız sevgili Tahsin.